Ayak parmaklarını açıkta bırakan, önü açık ve genelde topuklu olan ayakkabı türüdür. Ucu açık ayakkabılarda en fazla 2 ayak parmağı gözükürken önü açık ayakkabılarda 4-5 ayak parmağı gözükebilir. Önü açık ayakkabı modelleri ayak güzelliğini ortaya çıkaran nadir modellerdendir. Bu tür ayakkabılar klasik ya da günlük kullanımda farklı modellerde tasarlanabilirler. Yaz kombinlerinin vazgeçilmezi olan önü açık ayakkabılar elbise ve eteklerle de şık ve zariftirler. Aynı zamanda dar paçalı veya geniş paçalı yazlık pantolonlarla da kombinlenebilirler. Özellikle renkli önü açık ayakkabı modelleri üst giyimle, ceketle, takılarla da kombinlenerek şıklık yaratılabilir. Çanta ve ayakkabı renk kombinlemesinde önü açık ayakkabılarla rahatlıkla yakalanabilir. Burada gördüğümüz gibi üst bedendeki bir renkle önü açık ayakkabı modelinin rengi birbirleriyle kombinlenebilir. Böylelikle rengarenk kombinler oluşturabilirsiniz. Önü açık ayakkabıları teknik açıdan incelediğimizde genelde açık ve bantlı olarak tasarlandığını söyleyebiliriz. Önü açık bölümden parmakların tümü görünmelidir. Bu açıdan ayak anatomisine oldukça uygun tasarlanmalıdır.